Bir adam bir imparatorluğu tek başına ayakta tutamaz. Bunun için devasa bir iş gücü gereklidir. Hayatınızda pek çok defa parayla para kazanmayı öğrenin, paranızı kendiniz için çalıştırın diye söylemleri duymuşsunuzdur eminim. Hatta bunun çok güzel örnekleri de mevcut. Peki hiçbir yatırım bilgimiz olmadan, ticari bir bilgimiz olmadan parayla para nasıl kazanabiliriz? Paramızı kendimiz için nasıl çalıştırabiliriz? Bu videoda bunları anlatacağım. Yani elimizdeki 1000 lirayı 10.000 lira yapmak için çok fazla şey bilmemize gerek yok. Sadece belli başlı temel şeyleri bildikten sonra bu parayı siz de kendiniz için çalıştırıp kendisinin artmasını gözlemleyebilirsiniz. O zaman haydi gelin başlayalım. Birinci maddemiz, zihniyetinizi değiştirin. Parayla ilgili zihniyetimizi değiştirmek, parayı kendimiz için çalıştırmak adına atabileceğimiz en büyük adımdır. Bunun için bu zihniyeti değiştirmeniz lazım. Sadece birazcık paranız varsa bile siz gerçekten parayı kendiniz için çalıştırabilir misiniz diye soracaksınız. Yani şimdi diyebilirsiniz, benim param yok, zaten elimde olan 100 lira, 200 lira her neyse. Ben bu parayı kendim için nasıl çalıştırabilirim diye eminim ki soracaksınız. Ve cevap kesinlikle evet. Siz bu parayı ne kadar küçük olursa olsun bu teknikleri, bu stratejileri izledikten sonra, gerçekçi ve istikrarlı olduktan sonra paranızı kendiniz için çalıştırabilirsiniz. Burada hem mikro hem de makro ölçekte çalışacak bir finansal stratejiye odaklanıyoruz. Dolayısıyla zihniyetinizi değiştirmek birinci adımdır. Zavallı zihniyeti aşın. Kendinize dünyada yükselmek için yeterli zamanınız, nakit akışımız veya bağlantınız olmadığını söylemeyi bırakın. Küçük ölçekte başlayın ve daha büyük yatırımlar için çalışın. Bir gecede zengin olma fikrinden kurtulun. Oraya ulaşmak için stratejinize odaklanın. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen anlaşmalardan vazgeçin ve bir finans danışmanının yardımıyla oraya ulaşacak bir strateji belirleyin. Şimdi paranız olmayabilir ya da her şeyi hallettik, finans danışmanına nasıl para ayıracağım diye sorabilirsiniz. Yani illa profesyonel bir finans danışmanı olacak değil. Bu konulardan anlayan, ilgisi alakası olan ve sizi yönlendirebilecek, kendi kazanan insanlarla bile oturmanız size mutlaka bu açıdan fayda sağlayacaktır ve zihniyetinizin kazanan zihniyetine dönüşmesine olanak sunacaktır. İkinci maddemiz, paranızı kendiniz için çalıştırın. Şimdi paranıza bir görev vermenin, bir iş atamanın tam vakti. Paranızın sizin için ne yapmasını istiyorsunuz? Sizin için çok basit iki tane örnek hazırladım. Hadi gelin bunlara bakalım. Birinci örneğimizde nakit paranızı bir banka hesabına yatırıp faiz kazanabilirsiniz. Paranız orada duruyor ve sizin için küçük ama istikrarlı bir kar sağlıyor. İkinci örneğimizde ise ürününüz için reklam satın alırsınız. Reklamlardan elde edilen karı takip edersiniz ve karı daha fazla reklam için yeniden yatırırsınız ve döngüyü tekrar etmeye devam edersiniz. Burada her döngüde ilginiz artarken sabit bir gelir akışınız da olmuş olur. Yani sosyal medyada bunu zaten çok fazla görüyoruz. İnsanın eline biraz para geçiyor ve bunu reklama yatırınca hem hesabı büyüyor hem kazancı artıyor. Hem hesabı büyüyor hem kazancı artıyor. Parayı işe yatırmak her zaman size daha fazla para getirecektir ve ileriye dönük çok büyük bir strateji belirleyecektir. Bu yüzden paranızı kendiniz için çalıştırın. Bazen zevki, hazzı ertelemek gerekiyor. Bunun farkında olun ve işinize ne kadar çok para yatırırsanız o para size misliyle geri dönecektir. Siz paranızın CEO'susunuz ve paranızı ne kadar iyi motive edip yönlendirirseniz sizin için o kadar verimli bir çalışan haline gelecektir. Üçüncü maddemizde park parasını ele alacağız. Şimdi bir arabamızı park ederken düşünüyoruz. Pek çoğumuz belki değnekçilere bile denk gelmiştir. Arabamı güvenli bir yere nasıl koyabilirim?
Arabam hangi yerde daha güvenli olur, çizilmez, bıraktığım gibi sağ salim alabilirim diye düşünebiliriz. Bu yüzden farklı kategoriler olur. Bir sokak arasına park edebiliriz ve Allah'a emanet o araba orada durur. Ya da bir otoparka park ederiz ve güven içinde ne yapacaksak işimizi halledip geri dönebiliriz. Ne çekilme derdi olur ne başka bir şey derdi olur. Tıpkı paramızı da nasıl park edeceğimizi bu şekilde düşünebiliriz. Paramızı park etmeden önce iyice araştırmamız gereken şeyler var. Çünkü finans kurumları bizim paramızı kapmak için birbiriyle yarışıyor. Bazen ışıltıya aldanıp kaybedebiliriz. Ama ışıltıya aldanmayın. Önce araştırmalarınızı yapın. Paranızı park etmeden önce incelemeniz ve dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bunlar erişim. Bu hesaba ne sıklıkla erişmeniz gerekecek? Vade uzadıkça faiz miktarı artabilir ama sizin acil bir ihtiyacınız olursa bu durum nasıl olacak? Bunu iyice araştırmanız lazım. Paranızı bir bankaya yatırmadan önce bunun erişimi hakkında bilgi sahibi olmanız lazım. Diğeri ise ilgi. Bu dikkate alınması gereken en bariz noktadır. Etrafta dolaşın ve kimin en iyi faiz oranını sağladığını görün. Cezalar. Ya bir şey olursa ve 12 aylık birikiminize erişmeniz gerekirse cezalar nasıl olacak, cayma ücretleri nasıl olacak? Bunları da iyi bir şekilde araştırmanız lazım. Ve son olarak hizmet. Finans kurumlarının kimlerle harika bir deneyim yaşadığını görmek için etrafınıza sorun ve araştırın. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece arabanız da paranız da güvenli ve rahat bir şekilde park etmiş olursunuz. Park etmeden önce araştırmanız ve bu maddeleri ele almanız sizin paranızın en güvenli ve en sağlam yerde park etmenize olanak sunacaktır. Dördüncü maddede ise ticaret yapabilirsiniz. Yani ticaret dediğimizde hemen aklınıza bir ürünü alıp o ürünü satmak gelmesin. Ticaret olabilir, takas olabilir. Sizin bir yeteneğiniz vardır. Karşı taraf bunun karşısını sunar ve win-win sunumunu sağladığınız zaman siz istediğinizi alırsınız. Karşı taraf da istediğinizi alır. Alan memnun, satan memnun. Daha ne olsun? Bir Kırmızı Ataç adında muhteşem bir hikaye var. Gerçekten ilham verici. Kyle McDonald diye bir adam. Elinde bir kırmızı ataç, bloğuna bunu yazıyor ve takas etmeye başlıyor. Önce balık şeklinde bir kalem, ondan sonra tokmak, ondan sonra barbekü, jeneratör, kar motoru derken bir yıl içinde elinde kırmızı ataçı bir evle takas ediyor. Gerçekten akıl alır gibi değil. Yeter ki bunu keşfetmeyi bilin. Eğer incelemek isterseniz yorumlar kısmına belirtin ve Kyle McDonald'ın hikayesini sizler için harika bir şekilde anlatayım. Diğer olarak win-win durumunu, takas durumunu nasıl sağlayabiliriz? Mesela biz çalışanların verimini arttırmak adına bir sağlık taraması hizmeti sunuyoruz. Her şeyimiz tamam, bütün şeyimiz harika işliyor ama bizim bir web sitesine ihtiyacımız var. Ve web sitesi hakkında hiçbir deneyimimiz yok. Peki ne yapabiliriz? Bize istediğimiz web sitesini yapacak bir ajans bulabiliriz ve ona şu teklifi yapabiliriz. Siz bizim istediğimiz siteyi yapın, biz de sizin çalışanlarınıza verimlilik testinden geçirelim ve onların verimliliğini arttıralım. Siz harika bir web sitesine sahip olurken karşı tarafta mutlu, verimli personellere sahip olacaktır ve böylece win-win durumunu sağladığınız için siz istediğinizi elde etmiş olacaksınız ve karşı tarafa da bir değer sunmuş ve istediğinizi her türlü almış olacaksınız. Bu yüzden ticaret yapmayı, takas yapmayı iyi bir şekilde öğrenin. Paranızı çalıştırmanın en sağlam yollarından birisidir. Beşinci maddede akıntıya karşı yüzmek bize pek çok şey kazandırabilir.
Bazen gerçek paranın olduğu yer akıntının tam tersi tarafındadır. Her şey iyi giderken iyi hisse senedi almaktır. Çünkü herkes bu hisse senetlerinin iyi durumda olduğunu bilir. Bu genellikle mükemmel bir satın alma fırsatı olabilir aslında. Paylaşımlar ekonomik açıdan daha avantajlıdır ve oturup beklemeye zamanınız varsa paranız parmağınızı bile kıpırdatmadan kendisi kendisi için çalışır ve size daha çok para getirebilir. Tüm zamanların en başarılı ve tanınmış yatırımcılarından birisi olan Peter Lynch, durgunluk yaşarsanız borsa düşüşleriniz olur. Bunun olacağını anlamazsanız hazır değilsinizdir. Piyasalarda pek başarılı olamazsınız. Ya da duayen yatırımcı Warren Buffett'ın da dediği gibi çorap da olsa, hisse senedi de olsa fiyatı düşerken almayı tercih ederim. Altıncı maddemizde ise değeri artacak varlıklara yatırım yapın ve paranın yenilenebilir bir kaynak olduğunu unutmayın. Baktığımızda karşımızda pek çok değeri artan varlık görebiliriz. Bunlar ne olabilir? Kripto paralar olabilir, podcastler olabilir, kitap telifleri olabilir, YouTube içerikleri olabilir, online kurslar olabilir, şarkılar, patentler, endeks fonları ve müzikler olabilir. Bunları bir kere yapsanız bile insanlar bunları kullandıkça size para geri gelecektir. Bu yenilenebilir kaynaklara en güzel örneklerden birisidir. İşi bir kez yaparsınız ancak içerik için para almaya devam edersiniz. Bu paranın nasıl basitçe yenilenebilir bir kaynak olduğunun harika bir hatırlatıcısıdır. Nasıl para kazanılacağını bilirseniz her zaman paranız olur. Ve son maddemiz. Potansiyeli olduğuna inandığınız bir fikre yatırım yapın. Bankada pek çok paramızın olmasının ya da Ebenezer Scrooge gibi paramızı bir kenarda istif etmenin bir manası yok. Ebenezer Scrooge, Charles Dickens'ın Bir Noel Şarkısı kitabında cimri bir adamdır. Ve soyadı da zaten İngilizce'de cimri anlamına gelmektedir. Peki size paramızın bizim için zor işler yapmasının bir örneğini vereyim. Kevin O'Leary'nin bir zamanlar dediği gibi param hakkında şöyle düşünüyorum. Askerler olarak onlara her gün savaşa gönderiyorum. Esir almalarını ve eve gelmelerini istiyorum. Bu yüzden onlardan daha fazlası var. Çevrenizde ve dünyada olup bitenlerden haberdar olun. Şaşırtıcı olması kaçınılmaz olan bir şey için algılarınız açık olsun. Harika bir fikri, dürtüsü ve tutkusu olan birine yatırım yapın ve o kişinin sizin için zor iş yapmasına izin verin. Yani paranız arttığı zaman melek yatırımcılığının amacı aslında budur. İyi bir fikre yatırım yaparsınız ve onlar çalışırken siz paranızı arttırabilirsiniz. Hem onlara mentörlük yaparsınız hem de beraber para kazanırsınız ve olan servetinize servet katarsınız. Ne olmuş olur? Paranız sizin için çalışmış olur. Tavsiye verin, akıl hocası olun, mentörlük yapın, tavsiye dinleyin ve bir girişimci gibi, başarılı bir iş insanı gibi paranızın sizin için çalışmasına izin verin. Şimdi ayaklarınızı uzatma ve paranızın sizin için nasıl çalıştığını izleme zamanı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bırakın paranız sizin için çalışsın.